Baştan söyleyeyim, bu korku. Yani şu an ben Yusuf. Yusuf diyorum. Yusuf Yusuf yani. Allah, gözlerinden ateş çıkıyor ya. Oyuna girmesek mi, ne yapsak? Abo. Ha, kızdı. Basıyorum arkadaşlar. Basıyorum, ona göre bak. Bastım. El feneri pili tüketir, ışığı kay... Pil bulmamızı istiyor. Aa, çok hızlı hareket ediyor. Arkadaşlar evin durumu tırt. Duvarlarda rutubet. İçerisi kokuyor zaten. Abo, kitapta ne var? Bir şey yok. Anahtar istiyor. Arkadaşlar anahtar gören var mı sağda solda bir yerde? Anam, tam zamanında saklanmışım ha. Tesadüf. Abo. Ha, burada bir şey parlıyor.
Heh. Bir de dışarıda onun olduğunu bilerek nasıl çıkacağım ya? Vallahi Yusuf Yusuf'a kullansam mı? Açtık. Arkadaşlar çıkıyorum. Abo. Adamın kafasına baltayla vurmuş. Heh. İyi bari baltayı aldık. Bu ne? İyi, iyi. Kendimizi koruruz belki. Korkudan bir şey olmazsa. Çıkıyorum. E o nereden geldi ki buraya? Bir kapı var. Bir de banyo. Bu, bu taraftan ya tuhaflık var ya. Arkayı da kontrol edelim de ne olmaz ne olmaz. Vallahi vururum bak. Aniden çıkma. Bak diyorum. Bir şey oldu. Aa, kutudan bir şey düştü. Aldım. Pil mi alıyorum? Niye alıyorum ben ya? Aa, aa, özel bölmeler var. Ben orada yukarıda onun için öyle oldu. Ben dedim nereden çaktı bu? Keşfet diye de. Olmadı. Bu üç, dört olur. İlkini bulduğunda. üç, dört olur.
Ay. Ha, neresi açılacak ki? Ya çok heyecanlı ha. Aa! Bu ne böyle? Bu derisi yüzülmüş birine benziyor. Nereye gideceğim ben? Ne olacak şimdi? Ya oraya da gitmek istemiyorum ha. Çamaşır makinesi mi çalışıyor? Ya yol da yok ha. Gidiyorum oraya arkadaşlar. Gideyim mi? Ya. Vallahi Yusuf Yusuf ha. Anam bu ağacı da yaklaşınca müzik çalıyor. Çok kötü bakıyor ya. Neyse ikinci bölümde giderim şimdi gidemeyeceğim. Yusuf, Yusuf.